AMERİKA'YI İNGİLTERE Mİ DESTEKLİYOR?
Ee, yakışıklım Amerika'yı kuran İngiltere'dir zaten. İnsanlar Amerika deyince büyük bir... Amerika İngiltere'nin karakoludur, askeri üssüdür. E, zamanında Avrupa'da suç işlemiş insanlar, macera arayan insanlar, e, işte kadınlardan da yine suç işleyen hanımlar, macera isteyen, arayan kadınlar falan hepsi Amerika'ya göç ettiler. E, İngiltere bunları organize etti, yani ordu haline getirdi ve devlet haline getirdi. Bunları ayrı ayrı küçük devletçikler haline getirdi önce. Sonra Amerika Birleşik Devletleri diye birleştirdi ve dilini de İngilizce yaptı. Tamamen kendi kontrolündedir. Yani Amerika demek İngiltere'nin üssüdür. Askeri üssüdür. O kadar. Ve net olarak o kontrolündedir. Yani zaten Amerikan devlet başkanlarının masasına her gelenin Churchill'in büstü alınır, karşısına konur. Burnunun dibine. Bush diyor ki her gün diyor ben Churchill'le konuşuyordum diyor. Yaptıklarımı anlatıyordum diyor. O da bana yapacaklarımı anlatıyordu diyor. Büstüne. Daha ne desin ya? İngilizlerin devletinin hakimiyetini açıkça anlatıyor.